on üç Kasım bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin Avrupa Şampiyonası playoff mücadelesinde A milli takım avantaj elde etti. A milli takımımız iki bin yılında Hollanda ve Belçika'nın ortaklaşa düzenleyecekleri Avrupa Futbol Şampiyonası'na katılabilmek için Almanya, Kuzey İrlanda, Finlandiya ve Moldova ile aynı grupta bulunuyordu. Grubu Almanya'nın ardından ikinci bitiren A milli takımımız İrlanda Cumhuriyeti ile playoff maçı oynadı. İrlanda, uzun boylu futbolcularıyla fiziğe dayalı, tipik ada futbolu oynayan bir takımdı. Ayrıca forvet hattında Avrupa futbolunun en etkili oyuncularından biri olan Robbie Keane bulunuyordu. Mustafa Denizli yönetimindeki milli takımımız ilk maçı on üç Kasım bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde Dublin'de oynadı. Kalecimiz Rüştü'nün harika oynadığı bu maçı yetmiş dokuzuncu dakikaya kadar sıfır sıfırda tutmayı başardık. Ancak yetmiş dokuzuncu dakikada Robbie Keane'in golüyle bir sıfır mağlup duruma düştük. dört dakika sonra ise Carsley'nin ceza sahası içinde topa elle müdahale etmesi sonucunda kazandığımız penaltıyı Tayfur İrlanda ağlarına gönderdi ve bu zorlu maçtan bir bir beraberlikle ayrılarak iki bin Avrupa Şampiyonası'na gidebilmek için rövanş maçı öncesi büyük avantajla Dublin'den döndük.